<laughs> Merhaba çocuklar. Bakalım Pisi bu sefer nerede? Siz görebiliyor musunuz? Nerede?
C.
<laughs> Evet, orada. <laughs> Merhaba Pisi.
<laughs> Merhaba. Bugün bana bir bakalım kart gösterecek misin Cucu?
Aha, tabii. Bil bakalım bu nedir Pisi?
Ay ne acaba? Bunu daha önce hiç görmedim Cucu. Nedir bu?
Bu bir bisiklet.
Bisiklet mi? Bisiklet nedir Cucu? Ne işe yarar?
Bisiklet her şeyden önce spor yapmaya yarar Pisi. Çünkü hareket edebilmesi için pedal dediğimiz, bak bu yerlere ayaklarını koyup böyle çevirmen gerekir. Böylece hem bacaklarımız hem de bisiklet hareket eder ve seni istediğin yere götürür. Hem de spor yapmış olursun. <laughs>
Harika.
Sağlıklı olabilmek, kendimizi dinç hissetmek için hareket etmemiz yani spor yapmamız gerekli.
Oo.
İşte bisiklet bunun için harika bir araçtır.
Yani bisikletle hep spor yapıp hem gezebilirim öyle mi?
Evet Pisi. Üstelik çok ağır olmamak şartıyla sepetinde bir şeyler taşıyabilirsin de. <laughs>
Harika.
Evet, bu bir bisiklet.
Hayatıma hoş geldin bisiklet. Ha ha ha. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bisiklet. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bisiklet. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bisiklet. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi bisikletimi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
Bisiklet, benim bisikletim. <laughs>
<laughs> Bisikletin harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Sanırım Pan buraya geliyor.
Merhaba Pisi. Merhaba Cucu.
Merhaba Pan.
Merhaba Pan. Aa, neyin var?
Evet, neyin var senin?
Bilmiyorum. Kendimi hiç iyi, mutlu ve sağlıklı hissetmiyorum.
Aa, neden acaba? Baksana havaya mis gibi. Benim canım hep hareket etmek, gezmek istiyor. <laughs> Hop hop.
Peki neden böyleyim Cucu?
Eğer hasta değilsen bunun nedeni fazla hareketsiz kalmış olman olabilir.
Ha?
Spor yapmazsan, bedenini hareket ettirmezsen kendini iyi, mutlu ve sağlıklı hissedemezsin.
Ama şimdi spor yapmaya vaktim yok. Bugün kardeşim Fin'e bir çuval ceviz toplayıp getireceğime söz verdim. Ama ceviz ağacı öyle uzakta ki nasıl gideceğim, nasıl toplayacağım hiç bilmiyorum.
He, buldum. Bir çözüm buldum.
Nasıl bir çözüm?
Hem spor yapıp hem eğlenip hem de cevizleri toplayıp eve taşıyabiliriz Pan.
Nasıl olacak bu dediğin?
Tabii ki bir bisikletle.
Bu harika bir fikir Pisi.
Bisiklet mi? O nedir?
Bak şimdi. Böyle pedalları var. Buraya oturuyorsun ve ayaklarıyla pedalları çeviriyorsun. Böylece bisiklette sen de hareket ediyorsun.
Ha, harika.
Bir de bak burada sepeti var. Cevizleri buraya doldurup eve götürebilirsin.
<laughs> Harika.
Nasıl?
<laughs> Bisiklet.
Evet, bu bisiklet Pan.
Harikasınız. İşte senin için de bir bisiklet getirdim Pan. <laughs>
Ha, çok teşekkür ederim Cucu.
Hadi gidelim. Ceviz ağacı ne tarafta Pan?
Bu taraftan Pisi. <laughs> Harika. Bütün yorgunluğum geçti. Hareket etmek çok güzel. Kendimi çok iyi hissediyorum. <laughs>
Ceviz ağacı nerede?
İşte burada.
Hadi toplayalım.
Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Guak, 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 guak.
Eyvah! Şimdi gelip cevizlerimizi alacak. Nedir bu kargadan çektiğimiz ya?
Hadi onu kovalayalım. Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Geleceğim, geleceğim. Niye gelmeyecekmişim? <laughs>
Uç git hadi kara karga.
Sepetimize sakın konma.
Ağaçta çok ceviz var. Gidip sen de kendin topla.
Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
<laughs> Hadi kim bekliyordur? Artık cevizleri eve götürelim.
Tamam hadi.
<laughs>
Abi, cevizlerimi getirdin mi?
Getirdim kardeşim bak.
Harika. İyi de bu ne?
Bu bir bisiklet Pin.
Evet, bu bisiklet Pin.
Bisiklet mi?
Evet. Hem de harika bir bisiklet.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Kamyona mı? Bisiklete mi? Arabaya mı? <laughs> Evet doğru, bisiklete. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi alın, kendinize harika bir bisiklet çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.